Alalım lütfen.
Hi, Simon Stone, B B C.
Kapatıyorum abi, tamam.
Um, Manchester City go into this game as huge favourites, but they've never won this tournament before.
B B C'den.
What is your, your view looking into the game, and what is the biggest danger to Manchester City tomorrow?
Manchester City bu turnuvanın en favori takımlarından birisi. Ama bu her şey demek değil.
Well, I guess that uh,
Yarın akşam sizin için en büyük tehlike nedir?
the, the biggest uh, mistake we can we can make is to forget that uh, this is a final, and people can say whatever they want, but in my mind, in our mind, there are no favorites in this game.
Ve yapabileceğiniz en büyük hata ne olabilir? Yapabileceğimiz en büyük hata herhalde bunun bir final olduğunu unutmak olur.
It's a final, and a final will always be a final, uh, no matter what you've done uh, to to reach to reach it, to get to here.
Ve bunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Fa- finaller her zaman finaldir ve bunu unutmamamız gerekir ve buna ulaşmak
Uh, when you when you when you actually are here, you can only start to be a favorite when you when you get into the pitch and you start doing things.
uzunca bir yolun sonunda olur ve ne zaman favori olduğunuz ancak o çime çıktığınızda belli olabilir.
Of games in, in a season, uh, and uh, it's, it's uh, difficult to, to make that easy comparison you're making, uh, at least in our minds.
Bir, bir sezonda çok farklı oyuna çıkıyorsunuz, çok farklı maça çıkıyorsunuz ve bu tarz karşılaştırmalar yapmak gerçekten zor ve bu bizim için sadece başka bir maç ve
Uh, it's just another game uh, for us, um, uh, obviously a special one, and uh, we'll, we'll do everything we can to be ready for it.
ve yarın akşamki maçı kazanmak için de yüzde yüz hazır olarak
Uh, my name is Grigory Trinidad, Championat dot com. Uh, we have seen uh, Manchester City.
kazanmamız gerekiyor.
Every year we, we have to, our, our biggest fight and our managers' fight, uh, and club-wise, the, the biggest fight we have is to find the balance between what we've got uh, for that season.
Kulüp açısından baktığımızda çok iyi bir hocaya sahibiz ve son sezonları gerçekten dengeli oynamış ve
And uh, I think we can all definitely agree that this season we've, uh, we've found a special, a special balance. To be fair, uh, since I've came, we've, we've always, uh, so since, since I've been here, uh, I've always uh, felt that uh, we, we had built uh, a very, very, very good uh, and balanced and strong team.
özellikle savunma anlamında çok iyi performans gösteren bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Ve her zaman bunu hissederek söyledim.
And uh, in the end, uh, what makes the, the biggest difference is what, uh, what you reach in the end.
Güçlü ve dengeli bir takım olduğumuzu düşünüyorum.
We've obviously um, got two cups for now, and uh, we, we're going for, for the last for the last one.
Ancak farkı yaratan şey de sonunda ulaştığınız şeydir. Bu da final demek oluyor bizim için.
Uh, do everything we can to, to reach it, but in the end, uh, like I said in the beginning, I don't think it's even fair to compare uh, different seasons because, because every year uh, football changes, uh, players change, so we just need to try and be the best version we can every, every new year.
Bu bizim için yapacağımız son şey ve hedefimiz aslında yarın akşamki finaldi. Buraya ulaşmaktı. Ve sezon karşılaştırma sorunuza şunu söyleyebilirim. Her sezonda aslında oyuncular ellerinden geleni yaparlar ve her sezonun en iyi sezon olması için çabalarlar.
Hi, Ruben, B B C Manchester is Mike. Um, In which everything gets decided, but since, since a long time, um, when we come to these, uh, I don't know, I would say since February, March, uh, when the decisions come up, it's the sweet spot, and um, you can see the character of a team uh, when you when you arrive to these stages, uh, and you can see how much a team wants to move forward, or if you or if your team just uh, starts starts hiding.
Bu gelmiş olduğumuz son anda, her şeyin karar, bir karara bağlanacağı bu anda şunu diyebilirim ki Şubat ayından beri yoğun bir çalışma ve karakterli bir takım gördünüz ve bu takımın ilerlemek istediğini de görebilirsiniz. Ne kadar ilerlemek istediğini ve nereye varmak istediğini de görebilirsiniz.
And uh, I guess that uh, especially since that moment, we've seen we've seen our team fa- uh, showing up every time.
Özellikle bu andan sonra takımımızın
And uh, tomorrow, tomorrow will be no different.
It's another game. Uh, it's another time for, for all of us to step up to the occasion, and uh, all of us want to be there and want to do it.
Çok istekli bir takım olduğunu göstermiş olduk ve yarın da çok özel bir akşam. O yüzden çok farklı bir maç izlem- izlemeyeceksiniz bu sezonun
So we will be there.
Hi, Ruben. On the
genelinden.
Team. We, we've got our group of five captains, but in the end, uh, all of us are kind of uh, captains of their own, and all of us can step up when the time is right.
Takımımızdaki herkes aynı duyguda birleştik ve
Uh, I think it's a, a very special characteristic our team has, because in the end, uh, and the, the, the main the main word goes out to the club, because they were able to, to, to get together a, a group of players that probably every everyone in, in its own uh, past uh, context, they were all leaders uh, in their, in their past context.
doğru zaman geldiğinde takım arkadaşlarımın her biri yapması gerekeni yapacaktır. Ve bu, bu kadrodaki bütün oyuncular geçmişte farklı yerlerden gelen ve farklı oyunlar oynamış ve tecrübeli oyuncular ve bu, bu bugün sadece tek bir amaçla birleştik.
And uh, we've brought all those leaders together. That's why we, when these moments come, and uh, not just Champions League, but also the Premier League and also the F A Cup throughout the years, when these moments come, uh, we know uh, when, when it's time to step up, and we know when it's time to, to have a, a strength within ourselves.
Yarın akşamki finali kazanmak. Ve ne zaman hareket etmemiz, ne zaman öne, öne çıkmamız gerektiğini çok iyi biliyoruz.
So you, you have many voices uh, in the dressing room, not just one, not just five.
Kendimizi ne zaman güçlendirmemiz gerektiğini.
And I think that's a special attribute our team has.
Soyunma odasında sadece bir tane değil birden fazla ses var aslında. Bununla ilgili konuşan ve hepimiz aslında bir olmaya karar verdik.
Sports, um, you said tomorrow is just another game, but a very special one. Considering this could be the treble winning game, how do you deal with the pressure?
Yarınki maç herhangi bir maç değil ama özel bir maç.
Or is the team also kind of in some way hold you back?
Well, we, we love the pressure.
Bu baskı size ağır geliyor mu, sizi geri çekiyor mu?
Uh, since a long time, uh, the pressure's been on, and we love it.
Bu yeni bir yeni bir baskı değil bizim için.
Um, the pressure in its in the right measure uh, will make you run faster, will make you jump higher, will make you be more focused, and in the end, that's what these kind of games need.
Uzun süredir olan bir baskı. Daha çok koşmak, daha hızlı koşmak, daha konsantre olmak gibi baskılarımız var ve kaygılarımız var.
You just gotta embrace it like we do, and uh, do your thing. Never forget to be yourself. But mostly, we, we enjoy it.
Ve bunların hepsi, hep bunların hepsinin keyfini çıkararak yapmak istiyoruz.
Uh, we enjoy the moment, and we know we know what it means uh, to us, to, to our club, to our fans, to all, to everyone involved, to our families, and uh, we, we, we never forget also to, to enjoy it.
Ve bunun anlamı hem kendimize, hem ailelerimize, hem kulübümüze, hem taraftarlarımıza hepsi için ayrı bir önem arz ediyor ve herkesi mutlu etmek istiyoruz.
Champions League, uh, we couldn't expect uh, an easy job.
Evet, bu bir Şampiyonlar Ligi finali ve kolay bir final olmayacak.
Uh, it wouldn't be the final of the Champions League if there was an easy, an easy job in front of you. So uh, we know we know uh, which are the strengths of, uh, of Inter.
Ve önünüzde kesinlikle kolay bir iş yok.
It's not just one, two, or three players, like you said. Uh, but yes, the whole team.
Saymış olduğunuz birkaç oyuncu değil ama bütün Inter oyuncularına karşı çok dikkatli olmamız gerekiyor.
And uh, we, we know that the moment we don't give it enough importance, we're already making a mistake, and we're not gonna do that mistake.
Ve daha önce yapmış olduğumuz hataları tekrarlamamız gerekiyor. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Uh, just a reminder to ask your question either in um, Turkish, English, uh, Spanish or Italian, please.
İyi akşamlar.
Yeah, I've been here a long time. Um, you know, uh, it's, for me, it's been incredible.
Evet, uzunca bir zamandır biliyorsunuz çok inanılmaz bir şey oldu benim için ve
You know, the eight years that I've been here. Um, had lots of uh, high moments. Obviously, um, we've been competing in this competition, but, but we've not been able to win it yet.
çok önemli anlar yaşadık bu turnuvada
And this is probably the only little remark that people can give us.
ve kazanamadık.
But I feel we've been consistent, we've been good in this competition, and yeah, we just need to find a way to, to win the first one.
Bu kupayı kazanamadık aslında. Yıllarca çabalayıp bu kadar istikrarlı olup, bu kadar iyi bir takım olup ve ilk kez böyle bir noktaya gelmek çok farklı hissettiriyor ve hem kulüp hem de takım hem de
But yeah, if we would be able to do that, that would be obviously um, immense for the players, for the club, um, for the fans. Uh, would obviously be something amazing.
Arlen Sadiko, Kosovo.
hayran hem de taraftarlarımız için çok önemli.
Uh, Coach Inzaghi said that uh,
Really hard to, to perform at the best we, we can do, and um, you know, uh, we've been able to win a lot of um, games and trophies domestically, and um, I think everybody knows in this room uh, how we play, how we set up as a team offensively and defensively, and um, you know, we just gotta try and do the same tomorrow.
Hocaya teşekkür ederim öncelikle. Tabii ki olabileceğimiz en iyi takım olmaya çalışıyoruz ve en iyi performansı göstermeye çalışıyoruz. Ayrıca İngiltere Premier Ligi'nde kazanmış olduğumuz kupalar da bize çok güven verdi. Hem savunma hem de hücum anlamında iyi olmaya çalışıyoruz.
Another kind of feeling, it's, it wasn't weird at all, you know, to, to come back from the World Cup and you just go on with it.
Bu daha farklı bir his tabii ki. Dünya Kupası'ndan gelip burada farklı bir turnuvanın içinde olmak.
Obviously, everybody has a different feeling towards it, but you know, obviously I'm, <laughs> I'm very proud and happy with what we've achieved as a team.
Tabii ki Dünya Kupası çok farklı ve orada değişik bir his içindesiniz.
You know, it's been amazing whatever we've done, and um, we wanna do the next step tomorrow to make it even more incredible.
Orada da çok önemli bir hissiyatla oynuyorsunuz ve kazanmak istiyorsunuz.
That's the only thing I can really say. You know, we've done really good as a team, and uh, a lot of the players have been, been incredible.
Burada da aynı şekilde takım olarak çok iyi bir
So um, very happy.
Back question again from Norwegian newspaper V G.
çizgi gösterdik bugüne kadar ve çok mutluyuz bu durumdan.
I'm happy with my wife.
Eşimle olmaktan mutluyum.
What?
How about on the pitch? Did you click instantly there?
Um, <sighs> yeah, I think so, you know. Um, I, I don't know, it's something that I don't really can explain. And sometimes you, you have a, a feeling with a player and you understand what he wants and he understands what, what, what I, what I want or what I can do.
Çok açıklayamadığım bir durum aslında. Tam olarak sizin ne istediğinizi anlayan bir takım arkadaşı ya da sizin ondan ne beklediğinizi çok iyi anlayan takım arkadaşı.
Um, but yeah, it just clicked really well. And obviously he started scoring at an incredible rate, and that helps and that settled him uh, really easy in the team.
Siz de onu anlıyorsunuz ve inanılmaz bir hızda goller atmaya başlıyorsunuz ve takım için büyük bir kolaylık sağlıyor bu.
But we've done it the whole year, and even, you know, in the last games, it's been really important for us in different ways.
Son maçlara baktığımızda da tabii daha farklı şekilde oynadık.
So, um, yeah, hopefully he can do what he needs to do tomorrow.
Ama yarın eminim nasıl oynaması gerektiğini kendisi daha iyi biliyordur yarın akşam.
Kevin Emiliano, T N T Sports Mexico. How are you? Rodri said to me on Tuesday
Very, very good side who play with a five three two normally, you know, and they always play that system under that coach.
Inter'in nasıl bir takım olduğunu biliyoruz. Aslında çok kompakt oynayan bir takım ve kendi sistemlerini var.
The two strikers, they hold the ball up really well, and then they have a lot of runs from midfield and fullback.
Hocaları da çok iyi bir hoca ve stoperleri de çok iyi oynayan oyuncular.
So, you know, we, we understand what they are as a team, and we're defending do well. Um, so we don't expect it to be an open game. I don't think that happens a lot in the finals anyway.
Açık bir maç olmasını beklemiyoruz açıkçası
So um, I think we have to understand not to get too nervous too quickly, and you know, maybe there won't be a lot of chances at the beginning, but you know, we have to try and play the way that we, we do and be comfortable with, um, with our play in the game, and then uh, hopefully we'll find openings and uh, start to create chances and score something.
ve şunu anlamamız gerekiyor ki çok hızlı karar vermemeliyiz. Başta belki çok fazla gol pozisyonu olabilir ama her zaman bildiğimiz şekilde oynamalı ve buna sadık kalmalıyız. Ve eminim ki maçın bir noktasında açık verecekler ve on, bu açıklardan faydalanabileceğiz.
Hi, Kevin. I'm Zoltan Nagy from Hungary. I'm here. Yes, how do you see the technical side of the Inter? Because they are generally playing in a three center back system, which can be a five defender system in the defending situations.
Inter'i teknik olarak nasıl değerlendirirsin?
How hard is this like to the Manchester City to play this kind of style?
Bazen savunma hattında beş oyuncuyla oynayabiliyorlar.
Because this can be a little unusual.
Well, to be honest, I think um, in the last five, six years that I've played in the Premier League, I think uh, a lot of the lower teams are, are playing with a five, um, maybe more five four one formation, uh, but they do it with two strikers, what makes it maybe a little bit more different, uh, what we used to.
Çünkü bazen beklenmedik bir oyun planıyla karşınıza çıkabiliyorlar. Premier Lig'de oynadığım beş altı, son beş altı yılda genellikle dört artı bir şeklinde giden formasyonlarda savunmalara karşı oynadım.
Um, but, you know, I think the, the advantage that Inter has in that regard, in comparison to, to teams in, in England, maybe they play this all the time.
Bu alışkın olduğum bir durum ve bu bir dezavantaj olarak görmüyorum bunu Inter açısından bakınca.
They know exactly what they do, they know the system in and out, the players know their roles, so and they're very good at it, so it's, it's obviously gonna be hard.
Ve onlar da eminim sistemleri çok iyi biliyorlardır. Bizim sistemimizi de iyi biliyorlardır ve zor olacağının da farkındadırlar.
Hello, in Germany. What's winning the Champions League mean for City? Is it a dream or is it an obsession, as some describe it?
Manchester City için Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak ne ifade ediyor?
Um, maybe both, you know, it depends who you ask.
Bu bir hayal mi yoksa bu bir takıntı mı? Belki de ikisidir, bilmiyorum.
Um, I think everybody, every professional player wants to win the Champions League and wants to be at the top with their teams, um, and also individually.
Duruma göre değişir. Her profesyonel futbolcu Şampiyonlar Ligi'nde top koşturmak ister.
So if you can win the Champions League, you've reached, uh, one of the biggest things you can do as a player and um, as a team.
Hem takım olarak hem de bireysel olarak. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsanız bu demek oluyor ki takım olarak çok yüksek bir yere erişmişsiniz.
So, um, to be able to compete, um, year in, year out in this competition is amazing, because I've, I've been able to compete against the best players in the world and the best teams, and, um, you know, um, tomorrow we've got a chance to, to close that if we, if we are good enough.
Rekabetçi bir noktaya gelmişsiniz demek oluyor ve bu yıllar alan bir süreç ve dünyadaki en iyi takımlara karşı oynuyorsunuz. Ve
Hi, Kevin.
biz de yeterince iyi olduğumuzu düşünüyorum ki buradayız şu anda.
Mikel Agut from uh, Gol Barcelona. Um, we heard before uh, about your eight years in the club. You played the semi-final against Real Madrid, Final against Chelsea you lost, and then there's the final tomorrow. Do you feel something different?
Real Madrid'e karşı oynadınız ve Chelsea'ye karşı oynatarak, oynayarak kaybettiniz.
Uh, I mean, you and the whole team, this time is the time, your time. Do you feel something different?
That's a question I can ask you tomorrow.
Bu kez daha farklı olacağını düşünüyor musun?
You know, <laughs> I don't know.
Aslında bu sorunun cevabını sadece yarın verebilirim.
Um, you know, we lost two years ago.
İki yıl önce kaybettiğimiz bir maç, Chelsea'ye karşı oynadığımız, yani yeterince iyi değildik ve bunu kabul etmemiz gerekiyor.
You know, we did. We were not good enough at the day, and you have to accept it. You know, I cannot. I cannot only take the the good moments in, in my career as a team, as a player, and say all the bad moments go away.
Ve bunun iyi taraflarını görmek
You know, you have to accept it and um, you go on.
ve kötü anlar bir şekilde geçer gider.
But luckily, we have another chance. We have another opportunity to prove that we are able to, to win this competition, and um, we should take it uh, um, in that perspective, in my mind.
Ve önümüze yeni bir şans, yeni bir fırsat çıkar. Ve bu turnuvayı kazanmak için yeni bir şanstır bu. Ve benim perspektifimde bu şekilde olur bu.
Hi Kevin, Sam Lee from The Athletic. It's a similar question. In terms of the squad and how they were prepared for the last final, the first one you went to together, and this one now, does it feel any different?
Benzer bir soru soracağım ben de aslında.
Does it feel the same? You know, it would be easy for us to say, oh, well, they learned from the last time, now they're prepared.
Son oynadığınız final ile şu an oynayacağınız final
What's it feel like inside?
Um, I don't feel different.
arasındaki hislerini karşılaştırabilir misin? Hangisi daha farklı sizin için?
Maybe um, the difference now is that we had to play the, the, the final last week.
Çok fark görmüyorum ben. Ancak şu anki final için fark olarak şunu söyleyebilirim.
Was a different uh, prospect than we had two years ago, where we had a long two weeks, I think, in preparation.
Beklentiler farklı. İki yıl önceki yaşadığımız ve iki hafta önceki hazırlıklarımıza baktığımızda
So maybe that could be a good thing to play a full ninety minutes uh, in a, in a cup game against United.
tabii ki doksan dakika boyunca Federasyon Kupası'nda oynamak ya da United'a karşı oynamak gibi değil ve daha farklı bir his.
But I, in my view, how I try to treat myself or prepare myself for a game, I don't want to do anything too, too different. You know, it's, it's a more hectic week, I would say, with everything that goes on.
Daha fazla koşuşturmacalı bir durum.
But for the rest, I try to maintain as, as normal as possible.
Ve bunu oldukça normal olarak karşılamalıyım diye düşünüyorum.
Congratulations, Kevin, for reaching the final. Nikos Artis from Live Sport newspaper.
Tebrik ederim finale ulaştığınız için.
Uh, I would like to ask you from physical option, if I could say that.
Fiziksel olarak
Uh, we all thought that at the beginning of the season, last August, last September, when the group stages started, that uh, it's gonna be a hard season with World Cup in the middle of it.
nasıl hissettiğinizle ilgili bir soru soracağım.
Now you have uh, spent a lot of energy, you are the double winners, and uh, how, how challenging and how, you know, how much energy left for you to, to play this final.
Dünya Kupası'nda oynadınız altı ay önce ve çok fazla enerji tükettiniz orada. Şu an İngiltere Premier Ligi'ne baktığımızda da iki kupa kaldırdınız ve şu an bu final için enerjiniz var mı?
June tenth, I mean, it's too late for the season.
Nasıl bir enerji hissediyorsunuz?
Well, I, th-, I think everybody will have enough energy for tomorrow. Um, wow, I would say um, from a physical standpoint, if you're fit, you can play the whole year long.
Eminim herkesin yarın akşam için yeterince enerjisi vardır. Fiziksel açıdan baktığımızda eğer fitseniz ve zihinsel olarak da rahatsanız
I would say mentally is more, more difficult than physically, because if you are in a good shape, you can play every three, three, Four days. I would say mentally it's more tiring because you need sometimes the, the rest.
Her iki üç günde bir maç oynayabilirsiniz.
Um, but I, I don't see any issue tomorrow.
Ki bazen de dinlenmeniz gerekebilir.
You know, if in, in that kind of occasion, the motivation will be there, the energy will be there from both sides.
Ama yarınla ilgili bir sorun olacağını düşünmüyorum.
So, um, you know, I think after a final, maybe that can change because, you know, it's, it's basically over the season and then, um, you can have a drop off.
Enerji ve motivasyon olduğu sürece, ki bence olacak yarın akşam ve bu bir final maçı,
But yeah, that's just uh,
bazen düşebilirsiniz maçtan ama bence yeterince enerji olacak.
Thank you, guys.
Kendi adıma böyle bunu söyleyebilirim.
Continuing with Coach shortly.
Teşekkürler. Birazdan Pep Guardiola ile devam edeceğiz.